Bir. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Azam... Vaş.
<laughs>
<laughs> Kanka yanlışlıkla vurdum. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben azamza. Bugün sizlerle birlikte Tek Blok Skyblock'ta karşınızdayım. İkinci bölüm bu. Yanımda Atilla, Ahmet ve Şükrü var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gençler, birinci bölümde Ahmet'in hesapta annesi vardı, Esra. O şu an kendisi yok. Bu sefer oğlu geldi. <laughs> Atilla.
Aga
Aga be.
abi oraya niye girersin Allah için?
<laughs> Kanka belki <laughs> Creeper falan düşmez diye kendisi test etti galiba.
<laughs> Bir de tutunamadı. <laughs> Hadi gelin ben şöyle kankam al sen videoyu, sen çekiyorsun videoyu.
Şimdi gençler, taş biyomuna kadar geldik.
Taşı sen kanka.
Ondan sonra hiç ellemedik. Çünkü videoda olduğumuz için tabii ki de. Şimdi taş kısmını kırdım.
Bismillah.
Böyle.
İlk şey kazdı.
Yani ilk blok kazdım da keşke taş olaydı bu ya. Aha direkt böyle verdi lan.
Veriyor kankam. Aha taş geldi. Bana geliyor yalnız.
Kömür verdi. Şöyle kazıyoruz şu anda. Kafaya soktum bunun içine. Bas.
Aha dur. O düşmez kanka, gelsin.
<laughs> Kimle kapışıyor?
Tırmanıp olmaya çalışıyorum ama. Pardon pardon dur ben PvP kapatayım ya.
Aha bir tane oldum aşağı düştü.
Ben bir PvP kapatıyorum bir saniye ya. Yanlışlıkla vuruyor, sıkıntı çıkıyor.
Kapat o zaman.
Yukarıda durma. Yukarıda kim varsa insin aşağı. Creeper ondan patlarsa vallahi GG'yiz. Creeper algılamasın sizi. Kanka in yukarıdan. Creeper algılarsa patlar. Elimizdeki hayvanlar gidecek.
Kankam taş kazma yaptım ben ya.
Bana bir tane daha taş lazım, hiç gelmedi diyecektim ki geldi, tamam.
Taş kazma yaptım ben. Aha creeper geldi lan. Tamam.
Vur düşsün.
Düştü aşağı.
Aşağı huni koyacağız abi sonra. Sınırsız kazdığım zaman oradan da olacak o. O hayvanları kim öyle besliyor oha. Kanka harcama yalnız onları ha.
Aha kanka altın çıktı.
Demirimiz yok maalesef ki kıracağız.
Maalesef yapacak bir şey yok.
Redstone da çıkmadı ki piston yapalım.
Demir lazım. İnşallah demir çıkar.
Demir çıkacak bu biyomda. Çünkü maden çağı yani. Taş çağı ya. Mağara şeyinde.
Oğlum çit ne alaka? Şey mi acaba?
Kanka random geliyor ya.
Zindandaki çitler falan var ya, ondan dolayı mı?
Ha evet olabilir. Mineshaft.
Aynen. Yalnız oğlum çit gelince oradaki üstündeki blok düşer aşağı.
Yo, birimiz alıyoruz ya illa. Dibine kadar gir. Öyle şey yap.
Dibindeyim şu an. Dibindeyim şu an.
Tamam sen almıyorsan ben alıyorum. Ben almıyorsam sana geliyor.
Tamam siz kazın. Ben genişleteceğim.
Aha inek çıktı. Kanka keserim artık çok fazla.
Kesemedik.
Kanka ben mikrofonu kapatıyorum.
Aşağı düştü. Tamamdır. Şimdi bir şey oldu.
Kapatmaya gerek kalmıyor. Kapatamadım.
Lag mı oldu? Az önce. Evet, şu an bir şey oluyor.
Aynen.
Evet, siz dondunuz kaldınız.
Evet gençler, ufak bir bağlantı sorunundan dolayı o kısımları kestim. İnşallah unutmadıysam keserim. <laughs> Şimdi gençler, kankam burada toprak az çektik değil mi artık? Neyle kenarları daha geniş çıkarız?
Aynen.
Taşla mı çıkarız artık? <laughs> Atilla. Kankam kenarları neyle daha yapacağız, büyüteceğiz?
Daşla daş.
Ha tamam. O zaman sınırsız taş. Tamam. Şuraya bir tık daha yükseltelim.
Aferin Ahmet Arka çalışıyor tek.
Tamamdır.
Lan Creeper.
Kanka kipi şey yapsana.
Tek attım.
Mob yok yok.
Açık açık.
Creeper'da patlayınca zarar veriyor ya, vermiyor etrafa.
Ha.
Onu da istesen. Hiç uğraşmayalım şeyle.
Altın çıktı, kırıyorum.
Kır kır.
True muydu false muydu?
Kanka false.
<laughs> Şükrü bir daha doğrusu bir daha doğmaz.
Daha buz biyomu gelecek kanka. Buz biyomunda sınırsız su var zaten, merak etme.
Şükrü, şuraya spawn point çeker misin?
Ha. Tamam.
İneklerin içinde doğmaktan bıktık.
<laughs> Kendimizi inek gibi sayıyor sonra.
Aynen.
Tamam, çektim spawn point. Şimdi bana biraz odun lazım.
Odun ne yapacaksın kanka?
Lazım çünkü.
Tamam küfür etme kanka.
Leo lazım, önce küfür edeceğim mal.
Ha, yok.
Allah'ım yarabbim.
Odun ne yapacaksın? Ben olsam küfür etmiştim şimdi yani kendime. O benim ama değil mi?
Ay ay. Ah, ah. Durun şöyle yapalım da. Lan yanlış koydum onu lan.
Kanka oraya onu korsan ama Creeper inmez aşağı.
Aldım onu.
İniyor. Ben alttakine koydum sadece ya, merak etme.
Al abi, attım buraya geri.
Tamam her yeri aydınlatıyorum ben şu an. Olur da iske falan çıkıp da ağzımıza ötmesin diye. Ya ben Atilla'ya buradan az çarpmak istiyorum. Niye atamıyorum?
Ne?
Aç da dövsün beni, aç.
Açarsam hepinizi keseceğim şimdi yalnız. Bir durun. Durun bir. Durun ne ya?
Şuraya gelsene. Şükrü gelsene. Etme etme etme, bekle bekle. Şükrü.
Abi durun la. Ne?
Gelmiş şunu şuraya koymuş. Geri kapağı açıyor, aşağı düşüyor. Dursun.
<laughs> Bir de bakması yok mu öyle? <laughs> Garip garip bakıyor, eğilmiş. Ya oğlum çıkın artık. Girmeyin oraya.
<laughs> Atilla gitti aşağı.
Girmeyin oraya. Oraya girmeyin oraya. Tek ben kalacağım, salın bana. Birisi diğer tarafta dursun da ona da item gelsin.
Huni varmış mı?
Dur ben geçeceğim.
Kanka huni yok.
Aa, bu sefer bug olsa da gelir.
Bu ne altta?
He tamam.
Ya hitbox'ıma giriyor, vurmayın şu ineği.
<laughs> Öldü inek. Kanka ben bunu çok...
Lan!
Tamam.
Lan oğlum üstte kim şu? Ki oğlum in lan üstten. İn lan aşağı oradan.
Kanka aşağı ben attım zaten.
<laughs> Lan in oradan.
İndim.
Köşede dursun birisi.
Ben duruyorum.
Çok köşeye girme.
Neden?
Kanka sen şey yaptın mı?
Creeper algılıyor. Ne?
Creeper'ın patlamasını aha.
Aha. Aa, ne ara?
Ay, yeni çağ.
Hadi. Yeni içi hayırlı olsun, uğurlu olsun.
La daha altın çıkmadı.
Uga, uga, uga buga cuga, uga, buga, uga buga cuga.
Altın alamadım. Hadi.
Uga, buga, uga buga cuga.
Doğru mi? Doğru mi?
Evet geldi.
Ameno.
Kırıyorum, kırdım.
Ameno.
Kayboldu. Daha bitti.
Ne bu? Ne çağır acaba?
Bilmiyorum ki.
Aa, kar biyomu mu? Atilla yine çıktın oyundan. Alta atma şu oyunu artık. Şu oyunu alta atma.
Oha, ta oradan bana geldi. Ha kanka kürek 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 kürek. Gençler kürek lazım.
Kürek. Dur ben yaptım. Çubuk lazım.
Aha. Beyler bir şey diyeyim mi?
Evet.
Örümcekten düşen ağlarla örümcek ağ yapıp şuraya koymamız, çıkan creeper'ın da ağa takılması yok mu?
Mis gibi oldu. Ama biz düşersek ne yapacağız?
Patlayınca da etrafı etki etmemesi.
Gayet güzel, akıllı. Kankam bu arada suyumuz var bir tane. Sınırsız su kaynağı yapalım. Kanka sandığa baksana, kartoplar varsa onları al ya. Boşa iş yapmasın.
Var. Ben alıyorum ki hepsini.
Tamam alın siz.
Dur kırmayın.
Kanka kürekle kıracağım, az kaldı, şunu alın ya. Alın artık.
Demir.
Bir tane var orada.
Aha iki tane de var. Tamam, demir kazma yapıyorum. Dur şu demirleri eriteyim. Kırmayın onu. Onu atmayın boşuna. Hatta şu üste geçsin birisi, creeper'ları atsın. Çıkan mobları buradan bak. Buradan atsın, mob düşer aşağı. Demirleri ver.
Aklımda bir fikir var. Bir yapayım ben bunu.
Demir yap, demir kazma yapıyorum.
Hadi, hayırlı olsun. Ay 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 ay.
Abi şu şey yaprakları kırayım mı?
Niye bugün kimse konuşamıyor? <laughs>
<laughs> Harbiden. <laughs>
Konuşmama günü.
Hadi beni geçin. Ben normalde de konuşamıyorum. Siz?
Siz de lan oradan mal.
Siz?
Bugün var bir şey.
Aynen.
Dilini bızını.
İlimini dilimini şimdi.
<laughs>
Birisi sandıkları sandıktaki her şeyi alıyor. Çakıştıramadım.
Aa tilki.
Tilki.
Aha.
Hii, tavuklar.
Ha, güzel. Aferin. Hayır tavuk. Koyun tavuk. Lan lan lan. Şş, oğlum bak saldıracaksın.
Tavuklar gidecek.
Tavuk. Şey tilki. <laughs> Lan oğlum nereye gitti?
Öldür.
Tavuk şey tilki.
Aynen.
Öldür öldür.
Burada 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 burada.
O keser tavuk mu lan?
Ya nerede?
Lan oğlum gitme.
Tilki hoş. Tilki hoş.
Öldürecek.
Ha burada.
Kes kes kes. Lan şimdi lan.
Kanka hani tavuğumuz nerede bizim? Abi adam içeri.
Lan oğlum şşt, hop lan git. Lan. <laughs> Ha.
Hoş.
Ama tilkiyle şu orman meyvesi farmı yapılabiliyor abi.
Tamam vatan kurtarıldı.
Help me.
Al lan. Vur ona vur düşsün. Lan lan.
Biz düşürmedik kesinlikle. Kendisi atladı.
Aynen kırın onu.
Bak kim?
O şey kendi düştü.
Ahmet.
Zıplıyor ama zıplıyor. Onu koysanız bile zıplıyor kanka tilki.
Kanka çitin üstüne mi zıplıyor?
Ah! Aşağı gidiyordum.
3 blok zıplıyor kanka.
Oh hay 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 vay hay vay vay.
Aha sandık. Oğlum kim oynadı zaten?
Ne yaptınız lan? <laughs>
<laughs>
Kim çaldı? Altı elmayı kim aldı?
Koyun onları sandığa zaten her şey eşit.
Kanka chest dolu galiba. Yo. Ben şu chest'i alayım.
Chest'e gitmiyor ki hiçbir şey.
Niye?
Bilmiyorum.
Sıçrayan zayıflık iksiri diyor kanka. Bunu kim atarız? Kanka zombi köylü falan gelirse normal
Koyduğun adam nereden?
Aynen.
köylüye çevireceğiz değil mi? İyileştirici iksiri lazım ve. Altı elma onun için galiba.
Hı-hı. Lan şu kesin lan şunu tipe bak lan. Ağzında ne var onun dur.
Hiçbir şey yok kanka artık.
Ya.
Ama vardı. Ve tavuğumuzun biri sağlam.
Buraları hızlandırır zaten dursun. Videoda olduğumuzu unuttuk.
Aynen. Burası hızlandıracağım.
Sesimiz sinek gibi çıkacak.
Hatta kanka ben şu kürekleri atayım birinize.
Dur kırma.
La İbo.
Neredesin abi?
Ön önündeyim.
Heh.
Atilla gel kanka. Atilla. Atilla. Atilla'dan ses yok. Atilla ne çıkıyor o zaman? Atilla oraya nasıl çıktı lan? Dur. Ha, geldi, tamam geldi. Atilla <laughs> nereye bakıyorsun Atilla? Ha şurada mı? Tamam. <laughs> Hemen. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. İkinci bölüm sonu bu kadar. Çoğunu hızlandırdık. Çünkü normal bildiğiniz survival olduğu için can sıkar. O yüzden hızlı bir şekilde gösterdim. Üçüncü bölümü istiyorsanız gençler yorumlarda belirtip like atarsanız çok mutlu olurum. Aynı bu şekilde ve Discord'daki arkadaşlarım, bu videoyu izleyenler lütfen gelmek istemeyin. Çünkü 4 kişiyiz. Yani bu kadar, başka kimseye almak yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.